Allah hava on numara değil mi ya gençler?
Gözüm kapalı. Gözüme bak.
Hangisi?
Apo sen bir daha fotoğraf çekme kanka.
Evet gelin gençler.
Etmiyor burada.
Şey yapalım, vapur sohbeti yapalım.
Yapalım hocam.
Neyse
Vapur sohbeti. Siz sorun ben söyleyeyim.
Oo severiz.
Muhabbet edelim. Alçak.
Konu?
La bu kapıyı açma etme.
Hocam İslam'ı
Hocam şimdi size bir şey soracağım.
Öyle basit sorular değil ya.
Hocam hani bu çekiliş haram ya.
Haram değil çekiliş.
Yani şey ne diyorlar ona? Böyle
Milli piyango mu?
Milli piyango.
yok milli piyango değil ya.
Piyango haram.
Ne diyorlar?
Çekiliş caizdir ya. Çekiliş hani şeyin yok.
Çekiliş değil ya hocam.
Hediye veriyorlar çekilişten.
Zaten haçlarda kura çekiyoruz. Haç.
Ha, kura gibi bir şey hocam.
Tam kurada bir şey yok. Kura caizdir.
Zaten haç içinde kura çekiyoruz değil mi hocam?
Hocam bir de ben bir şey sorayım.
Peki kazanan hani büyük ikramiye haram mıdır abi?
Haram.
Haram mı?
Ya o kazanmasan da haram.
Peki yardım kuruluşuna versek?
Bilet almak da haram. Hani bilet aldığını kazanmasın.
Onun dediği farklı o zaman. Onun dediği farklı o zaman.
O kura başka bir şey. Hani diyelim ki
He. O da kura gibi bir şey ama.
Dur lan.
o kura mı para veriyorsun.
Para ver.
Çekilişte para vermiyorsun.
Anladım. Anladım.
Hocaya zor sorular geliyor.
Hocam şeyle alakalı soracağım. Mesela futbolcular üzerinden kumar oynanıyor, iddia oynanıyor ya.
Oo.
Mesela o oyunda oynayan futbolcular da o haram ortak oluyor mu? Onlar üzerinden oyun döndüğü için.
Ya orası işte biraz sıkıntılı mesele. Adam onlar para vermese de iddia oynamasa da yine o işi yapacak. Adamın mesleği o. Sen yolda yürüyorsun, bir kenarda durdu. Dedi ki bu adam adım atacak, şuraya basacak, buraya basacak. Senin üzerinden iddia da yapabilir. Senin suçun yok orada.
Güzel bir
Ama yine bir sıkıntı var. İşin içinde sektör var. Sektör böyle arızalı. Yani girmemek de bir bakıma şüpheli oluyor bir bakıma. Hani %100 bir şey diyemem. Ama mantık olarak baktığında yani adam işini yapıyor orada. Doktor ameliyattan başarılı çıkarsa sen para vereceğim, çıkamazsa ben para vereceğim deyip ona bile kumar yapabilirler. Adamın mesleği ya, ona bir şey diyemezsin. Adam çalışıyor, ediniyor, oynuyor. Futbolcunun günahı yok. Günah onun üzerine kumar oynayanlarda.
Anladım.
Çünkü meslekte suç yok. Suç o şey üzerine, olay üzerine kumar oynayanlar, şey yapanlar.
oynayan oynatanlar.
Abdullah.
Efendim Fatih abi.
Kapat ya sana zahmet.
Hocam çift cinsiyetli bir kişinin cenaze namazı
Evet.
Evet.
kılması caiz.
Tabii ki caiz.
Abi gerçekten
Çünkü onlar da Müslüman.
Daha doğrusu nasıl kılınır?
yalan söylüyor.
Ya. Niyet ettim. Cenaze namazı kılmaya hep geç.
Neydi artık?
Yani cinsiyetini belirtmene gerek yok illa ki o durumlarda.
Adam bana yani
Çünkü hünsa deniyor İslam hukukunda buna.
Saçı çizik atmak hocam. Doğru mu?
En fazla
Yaratılışı değiştirmek olduğu için o da günahtır.
Hocam ben
en fazla
Şey bak ama hünsayı söyleyeyim. Hünsa İslam hukukunda geçiyor.
fazla nereye kadar
Çift cinsiyet yani erkek organında, kadın organında var. Bazen oluyor böyle şeyler.
kadar
Ona da Allah'tan yani bir şey diyemezsin.
Hocam misal annem ben tokum diyorum, annem tıka bası dolduruyor. Anneme günah var mı?
İsraftır ya. Yani tokken yemek yemek vücuda zarar. Vücudun israfı.
Hocam bir şey Peygamber Efendimiz küpe takıyormuş.
Peygamberimiz küpe takıyormuş.
Küpe takıyormuş.
Hocam.
Ben bazılarını
Yavuz Sultan Selim için söyleniyor öyle bir şey.
Hocam mesela bir kadın
ya peki küpe haram mıdır?
Peygamberimizin şeyi var, yüzük taktığı var.
Küpe haram mıdır?
Küpe haram diyemem %100 ama kadınlara benzemek olayı olduğu için kadınlara benzemek de
Peki Yavuz Sultan Selim de takmış.
hocam
Bir sus ya.
işte o uydurma diyorlar öyle bir şey. Bir tane fotoğraf var ya, Yavuz'un şeyi var.
Peki kaç?
He.
Bir de şöyle bir şey var. <laughs> Vade geldi bak. <laughs> Ne oldu?
Ya aradım dedim ya soru cevap yapıyoruz. Sen zor sorular sor.
He, tamam.
Yani
hocam
Hocamızı biraz sıkıştırırız diye.
Kay kay gel.
mesela televizyonda
Şu şey kaldı, yarım kaldı. Küpe olayı.
heh,
Yavuz Sultan Selim hakkında öyle bir söylenti var. O fotoğraf var ya bir tane. Şah İsmail olduğu söyleniyor.
çay ismi.
İsmail olduğu söyleniyor. Ama diğeri bir taktı deseler bile şey olayı var ya. O zamanlar küpeyi köleler takıyor. Yavuz demiş ki ben Allah'ın kuluyum, Allah'ın kölesiyim. Ondan dolayı bunu takıyorum deyip öyle bir manası verenler de var. Ama her halükarda küpe erkek için uygun bir şey değil.
hocam
Bizim kültürümüzde de dinimizde böyle bir şey yok.
televizyonda mesela bir kadın veya erkek bir hocayı dinlese Müslüman olsa kabul olur mu?
Evet hocam.
Ne?
Ha televizyon olmuş, ha birebir olmuş.
Peki hocam çarşamba günü çocuk <laughs>
Nereden buluyorsun?
Sen internetten mi buluyorsun soruları, anlamadım.
yıkanmalı.
<laughs> Hocam ben şey sorayım size.
Sor.
Mesela Kur'an'da birçok yerde şey tağutla alakalı tağut, evet.
Tağut.
Onu tam olarak açar mısın hocam? Tağut nedir?
Tağut demek, tağut Allah dışında tapınılan şeyler demek. Para da olur, kadın da olur, put da olur, sistem de olur, <clears throat> laiklik de olur, demokrasi de olur. Allah dışında bir sisteme takıyorsan, onun kurallarını, kanunlarını geçerli sayıyorsan o tağuttur.
Direkt aile Allah.
Anladım
Taga Arapçada azgın demek. Yani hak yolundan saptıran, azdıran, hak yolundan çıkartan şey demek yani.
hocam. Allah dışında
Peki hocam
Alalım soruları.
tapınan şeyler tağut.
kaşa çizik atmak?
Biraz önce saçla alakalı söyledi. Kaş da öyle.
Tabii.
Vücuda değişiklik yaptığı için Allah'ın yaratmış olduğu sistem buluyorsun. Dövmedir, bu çizikler, müzikler. Hem kültürümüz hem dinimizde yeri yok böyle şeylerin. Orijinal de kalsa daha güzel olur.
Bir şey değil mi?
Hocam
Çıkınca elleme bir daha inşallah.
Yani.
ben internette bu soruyu hocanın birisine soran birisini görmüştüm. Yani beni tatmin eden bir cevap vermemişti. Ben bu soruyu size sormak istiyorum.
Sor.
Diyor ki mümin bir erkeğin aşık olmasına olduğu zaman hani ne yapması gerekir? Müslüman bir erkeğin.
Gidip söyleyecek sevdiği kişiye.
Sonuçta aşık mesela insanı kötülüğe de yönlendirebilir. O anki ne gibi bir yol çizmesi gerekir?
Tamam da aşk bir duygudur, bir histir. Birisini sevdin. Allah gerçekten bir duyguyu vermiş. Seversin. Gidersin konuşursun ailesiyle, kızın kendisiyle. Dersin ki sende gönlüm var. Helal bir şekilde evlenmek istiyorum.
Bunda bir şey yok. Hatta Peygamberimizin hanımı Hazreti Hatice kendisi Peygamberimize söyledi. Ben seninle evlenmek istiyorum diye. O öyle evlendiler. Yani kızın da bir kız tarafından söylenmesinde de sıkıntı yok. Erkeğin de söylemesinde sıkıntı yok. Seven sevdiğine sevdiğini söylesin diyor Peygamberimiz. Seven kişi sevdiğine sevdiğini söyleyecek. Yani aşkını söylersin. Olmazsa yani iffetli davranacak. Diyelim ki diğer taraf kabul etmedi. Şey yapacaksın. Yani ölçüyü kaçırmayacaksın. Diğer taraf şey yapıyorsa, istemiyorsa orada hani platonik muhabbeti var ya, girmeyeceksin o toplara.
Al oğlum al. Al oğlum hepsini al.
Yani kendini rezil etmeyeceksin.
Hepsini böyle
Men aşika fe'affe feketeme femate fehuve şehit diye bir hadis var.
al.
Kim aşık olur da iffetini muhafaza ederse, diğer taraf kabul etmedi ya, iffetini muhafaza edeceksin.
Evet. Hı?
Fe'affe feketeme, bunu gizli tutacaksın. Arkasına yaymayacaksın. Bu şekilde ölürsen diyor sen şehitsin diyor. Yani diğer taraf seni kabul etmedi.
Ya Subhanallah.
Veyahut da sen hiç, hiç söylemedin. Diğer taraf evlendi, bir şey oldu. Sen artık iffetli davran. Hayatına bak. O duygunu bastır.
Evet.
Şehitlik sevabı veriyor. Böyle bir hadis var.
Subhanallah, gördün değil mi?
Var mı? Alayım.
Evet arkadaşlar, sorularınızı alalım.
Hocam çarşamba günü yıkanan çocuk doğru değilmiş. Yani harammış.
Yıkanan çocuk derken?
Yeni doğan.
Vaftiz mi? Ne?
Ne bileyim ben, yeni doğan.
<laughs> Çocuk istediği gün doğsun, istediği zaman yıkansın. Bunda bir sıkıntı yok ki. Günlere takılmamak lazım. Bir tanesi şey demiş. Babam demiş cuma günü öldü demiş. Hocam demiş var mı bunun bir sevabı? Hoca demiş ki ya demiş baban namaz kılıyor muydu? Demiş ki oğlu ya demiş babam namaz kılmazdı ama demiş işte ama cuma günü öldü hocam demiş. Peki babam oruç tutuyor muydu? Vallahi hiç oruç tutmazdı hocam. Ama cuma günü öldü hocam.
<laughs>
Yani cuma günü bir özel bir şey istiyor. Biraz daha hoca soruyor sadaka falan verir mi diye, Allah yolunda harcama yapar mı diye. Hocam bir kuruş vermezdi ama cuma günü öldü. Bak hoca da şey yapıyor, diyor ki diyor cuma günü elemezler ama cumartesi günü iyice bellerler onu diyor. <laughs> Yani o da
Hocam erkeklerin kadınlar gibi böyle babet çorap giymesi.
Evet.
yani o biraz kültürel bir şey. Ama kadınlar bir toplumda bir şey yapıyorsa onu erkeğin yapmaması lazım. Veya erkekler bir şey yapıyorsa onu kadının yapmaması lazım. Yani ne olacak orada? Kültürdeki, örfteki o dengeleri korumak lazım. Mesela İskoçya'da erkekler etek giyiyorlar. Kültürleri öyle. Arabistan'da cellabiye giyiyorlar. Cübbe gibi yani uzun. Kültürel bir şey. Orada kültürel dengeler devreye giriyor. İslam'a aykırı olmadıkça kültüre bakmak lazım.
O zaman hocam mesela eski dönemlerde yaşandığı zaman hani Peygamber Efendimizin giyiniş tarzıyla.
Manzaraya bak ya. Topkapı Sarayı bak. Ayasofya.
Sana bak şuraya.
Vallahi çok güzel.
Evet gençler.
Hocam evde temizlik yaparken böyle karıncayı çekmiş bir tane kadın veya adam.
He. Sen çok soru soruyorsun ya.
Günah.
Değil.
Evdeki haşereler böcektir, örümcektir, karıncadır. Bunlar öldürülebilir, imha edilebilir evde. Ama doğadakileri elleyemez. Çünkü evde yemeğine girme ihtimali var, bozma ihtimali var, şekerine giriyor falan. Zarar verdiği için ev haşereleri imha edilebilir. Ama en güzeli eğer ki imha etmeden kaldırabilirsen o daha güzeldir. Şey yapıyor ya, dışarıdayken Kanuni Sultan Süleyman bir otağı kuruyor. Otağda karıncalar basıyor. Şeyhülislam'a mektup yazıyor. Otağı Hümayun'u karıncalar sarınca zarar var mıdır karıncayı kırınca? Padişahın çadırını karıncalar bastı. Ben bu karıncaları kırarsam bir zarar var mı diye soruyor Şeyhülislam'a, Ebu Suud Efendi'ye. Ebu Suud diyor ki yarın hakkın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Yani kıyamet günü hakkını senden alır karınca diyor. Çünkü o doğa ortamı. Seferde dışarıda onu diyor kaldır diyor, sen çadırını başka yere kur. Öyle yapıyorlar da. Onlara zarar vermiyor. Ama evin içine gelirse o zaman hüküm değişir.
Hocam ölmek üzere olan kişi neden bağıramaz?
Neden?
Neden bağıramaz?
Can veriyor, can çekişiyor. Yani hiç ölmediğim için <laughs> bilmiyorum. <laughs> Ölünce söylerim sana. Abo arkadaş ya ne kadar güzel ya.
Hocam yıldız.
Hastasıyız bu şeyin.
Ana oğlum çeksene lan bebek gibi şey manzara çekiyor.
Evet bunlar hatıra kalacak. Var mı başka? 10 dakika olmuş şeyler.
Hocam bu kadar niye yakışıklı oldunuz?
Ha.
Bunun bir sebebi var mı?
Ya şimdi Allahümme kema hasente halki fehassin huluki. Allah'ım yaratılışımı güzel yaptığın gibi ahlakımı da güzel yap. İnşallah ahlakımız da güzel olur.
İnşallah.
Diyelim. Öyle bir peygamber duasıyla. Bir de o sizin güzel bakışınız. Güzel bakan, güzel görür, güzel gören hayatından lezzet alır.
Mümin müminin aynasıdır değil mi hocam?
Aynen öyle.
Evet.
Kendisi yakışıklı ya ondan şey yapıyor.
Evet.
Biz nereye geldik şu an ya? Ne? Gül, neydi? Gül şey değil mi? Gül bir şey de burası. Gülle alakalı bir şey değil mi? Bu şey vardı ya, meşhur tatlı vardı. Meşhur bir tane tatlıcı vardı burada, baklavacı. Neyse.
Hocam Yıldız Sarayı neredeydi?
Yıldız Sarayı.
Hocam kara kedi uğursuz mudur?
Arkada. Uğursuzluk diye bir şey yoktur. Uğursuzluk yalan. Yani öyle bir şey yok.
Hocam Mars'taki suyla harlanan abdest geçerli mi?
Geçerli.
Ne suyla?
İşte abi.
Mars'taki suyla.
Mars'ta.
Pardon deniz olarak.
Hocam bu okulu hocaya sorulan sorulardan soruyor size.
İnternetten soru var ya.
<laughs>
Hocam Counter'da adam öldürmek caiz mi?
Hocam <laughs> internetten Kabe tavaf etmek.
<laughs> Güzel bir şey. En azından alıştırma yaparsınız. İnşallah gerçeğini yaparsınız. Ne diyeyim?
İnşallah.
Bizi gezdirirsiniz hocam.
İnşallah gidersek
Kudüs'e gideriz.
paranızı toplayın gidelim Mekke, Medine, Kudüs.
Ben de para alırsın.
Hocam kaç para?
<laughs>
Toplam.
Vallahi en son dolarlar 10 lira falandı gidiş geliş, şu an biraz artmıştır. Paranızı toplayın siz.
Babam, annem
Kaç var hocam? Ben mesela
Dolar yükleyin dolar. Ya siz 20-30 milyar ayırın kenara.
20-30 milyar.
Yani ama
Hocam
Haç mı yoksa
değişiyor dolarlar.
hocam annem
umre mi hocam?
Haç 16 milyardı.
2019'da gitti.
Ben gittiğim 12-17'de. Şimdi kaç para olmuş Allah bilir. Bir de şu an kapalı.
Annem 2019'da gitti, 8 milyar falan gitti geldi.
İşte o eski zaman.
2 sene önce öyle şimdi işte.
Evet. Kapatıyorum gençler. Bu da bizim hatıramız.
Allah'a emanet olun. Arkadaşlar seviyoruz sizi.
Bay bay.
Evet. Soruları soran bendim. Cevaplayan hocaydı. Yani burada benden hocanın nasihatı şeyi geçti.
Eyvallah. Allah razı olsun. Sorandan da cevaplayandan da.
Amin.
İzleyenlere de selamünaleyküm.
Tamam, Mustafa da.